Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balonun ne olduğu deneyi yapacağız. Deneyimizdeki malzemeler buzlu soğuk su, sıcak su, balon, lastik, şişe. Şimdi deneyimize geçelim. Önce şişemizi sıcak suya koyacağız. Evet, balon şişiyor. Yavaşça gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi şişiyor. Şimdi daha çok şişti. Balonumuz şişince buzlu suya koyacağız. Ve orada da şişecek mi, inecek mi onu gözlemleyeceğiz. Evet, balonumuz şişti. Şimdi de balonumuzu soğuk suya koyacağız. Yani buzlu suya koyduk. Evet, gördüğünüz gibi hemen indi. Daha da iniyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıcak suda balonumuz şişti. Soğuk suda, yani buzlu suda balonumuz indi. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.